Abi niye beni konuştun?
Hayır, ben konuşmak için buraya geldim.
Tamam.
Ayşe konuşmak mı? Adım Nazire. beş yıldır bu işi yapıyorum. Bir çocuk annesiyim. otuz sekiz yaşındayım. Mesleğimi severek yapıyorum. Eşim bu konuda bana çok destek oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Böyle. Ama bizim aile mesleğimiz. Kayınpederim yıllardır bu işi yapıyor. Sonra eşim. Ben de eşimin mesleğini yapmak istedim. Söylediğim gibi o da çok destekçi oldu. Yani e, yapabilirsin dedi. Beni her zaman destekledi. Araba alacağım, başlıyorsun dedi. Hiçbir zaman yapamazsın demedi. Böyle başladık bu mesleğe. Seviyorum, severek yapıyorum. Tavsiye ediyorum <laughs> tüm kadınlara. Böyle oluyor yani. <laughs> Oluyor ama sakin kalmaya çalışıyoruz. Ee, tabii <laughs> erkek şoförler biraz daha evet e, sinirlendiriyorlar ama yapacak bir şey yok. Ee, servis işi hani her saat servis yapılmadığı için çocuklarıma da e, zaman ayırabiliyorum. Bu yüzden bu mesleği yapıyorum aslında. Hem çocuklarıma vakit kalıyor hem de çalışabiliyorum. Yani düşünün sekiz altı çalışsam ben sabahtan akşama kadar bir fabrikada çocuklarıma vakit ayıramam. Ama bu mesleği yaparak hem çocuklarıma vakit ayırıyorum hem kendi mesleğimi yapıyorum.
Düz vites mi kullanıyorsun?
Evet, düz vites. Çocuklar, emniyet kemerlerinizi takalım lütfen. Gidiyoruz. Tüm kadınlarımızı Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadın isterse her şeyi yapar, her mesleği yapar.
Çok seviyoruz. Her sabah o bizi getiriyor. Akşam okuldan dönüşünde bizim için alıyor. Çok gurur duyuyoruz. Kadın olarak kendime çok gurur duyuyorum. <laughs> Seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz. De kadın yapıyor. Kadının gücü her zaman çok güzel. Kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.